Evet, herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'a müzikle yayın atılmadığı için kaydı sildim. Tekrar atıyorum. Şu an Teemo'yla 1'e 2 oynuyorum. Karşımda Yasuo var. Biraz öğretici bir yayın yapayım dedim. Sanki kendim çok biliyormuşum gibi. Evet, Yasuo bizi kovalıyor. Gel buraya Yasuo. Q attık. Yasuo, keseceğim lan seni. Ah be, kesemedim. Neyse. <coughs> Bu da YouTube'da dalga geçilecek bir yayın olsun o zaman. Ha ben niye Yasuo'ya karşı oynuyorum ya?
Ne güzel maceraydı. Unutmadan not alayım.
Şuradan sesimi biraz açabiliyor muyum? Mic. Stream PC. Nice. Çok mu sesi? Ne istiyorsun benden Z? Canavarı mı alacağız? Ben plate istiyorum ama.
Şehrine çıkar.
Mantarımı attım. Plate alırsam benim için iyi olur. 800 altınım var. 1000'e çıkartırım. Aha, Shaco geldi. Shaco'ya bir mantar atıyorum. Bir tane daha atmayı deneyeceğim. Gel buraya. Helal. Yasuo bir git Allah aşkına, git ya. Git başımdan ya. Işınlanım geldi. Gitsem mi acaba? Bu beni keser mi? Hop. Maskem bitmeye az kalıyor. 800 para.
Buradasın.
Kestim bu sefer. Ah! Neyse. Kan dökenin laneti almak istiyorum. Şampiyonlara, yeteneklere veya pasiflere. Pasiflerle büyü hasar vermek onların büyü direncini 6 saniyeliğine 7.5 azaltıyor. Bu etki birikerek en fazla %30 birikiyor. Almak istiyorum ama. 250 gold.
Keşfe çıkıyorum.
Bir de gideyim bari. Zed burada. Nice. Nice.
Merhaba kuşlar.
Bu kuleyi alabiliriz. Twitch bana yardım ederse tabii.
Beklemiyordun değil mi?
Geldim. Geldim, şu Yasuo'yu bir keselim ne olur ya. Geldim.
Dünyada görecek
La gelsene buraya Zed.
Uçmalıyım.
Abi ya. Yok. Zed uyuyor. Zed girse gireceğim de. Abi niye kaçıyorsun ha? Bu işte ya. Nihayet ya. Bu arada hesabı yeni açtım.
Görevi daha.
30 level'a kasacağım. Ve sonra gelsin Master Elo'lar. Derken Shaco tek attı.
Mid'e gidiyorum. Mid'e gideyim de şu kuleyi bir alayım ya. Colt lazım.
Hop 2, 3, 4.
Hop ki 3-4.
Vandal izcileri hep hazırlıklıdır.
Gangplank gel lan buraya. Gangplank gank atabiliyor mu?
Bitiyor. Cesur ol. Vandal izcileri herkesin dostudur.
Yasuo yardı topu. Q skill'ime verdim. Kuleyi alacaktım. Adama vurduğum için alamayacağım gibi. Neyse aldım. Gank'i de aldım. İtemimi de aldım. Şimdi Yasuo'ya yüklenebiliriz artık. Bundan sonraki item ne olacak? <clears throat> Bekleme süresi. Nerede lan? Yetenek hızı ve büyü nüfuzu istiyorum. Alamayacağım herhalde. Yetenek hızını kaldıralım o zaman. Yıldırım asası alacağım.
Bu kadar kolay pes etmek yok. 154 numaralı kural. Bilinmeyenden asla korkma.
Yasuo'nun beni kesmesi yok mu ya? 4-4 oynuyor.
<clears throat>
İzle.
Mantarlarım sınırı aşmış. Yani tekrar dolsun diye. Mantar atıyorum 4 oldukça.
Hadi bakalım.
Kuleyi alabilir miyim acaba? Alırım gibi geldi.
Doğanın sesleri.
Evet aynen aldım abi kuleyi.
Asla ölmez.
Aldım, gördünüz mü? Bizimkiler genki kesiyor. Topa çıkın. Tüt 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 tüt. Bir kitap daha aldım. Kuvvet kitabı. Alacağım yani. Ya da 500'ü mü beklesem ya? Bekleyebiliyor muyum? Bekleyemiyorum.
Sessiz büyüme not. Mantarlardan biri sorun çıkardı.
O kuleyi alacağım.
Sahaya dönüyorum.
Canı yok zaten. Yürü lan Teemo. Hızlandırma şeyimi açtım. Yeteneğimi.
Açık havaya bayılıyorum.
W. Öğretici video dedik de. <clears throat> Arkadaşlar minyonlara son vuruş yapmak çok önemli. O zaman altını iyi tamamen alabiliyorsunuz.
Bela varsa ben de oradayım.
20 geldi. 7. Bak minyona son vuruş yapamadım. Ondan bile altın geliyor. Kulemizi aldık nihayet. Bir mantar atalım şu minyonları temizlemek için. Karşı takım midi ittiriyor. Ben de topu ittireceğim. Bu kulenin de canını yarıya indireceğimi düşünüyorum.
Aman patlamasın.
Haydi bakalım. Ya Shaco ne olur gelme ya. Abi niye herkes bana geliyor ya? Öldüm ya.
<clears throat> Yarı canını aldım ama kulenin. Mid'dekiler de takip etse, onlar bana gelirken bunlar da gelse alırız. Ama gelmiyorlar tabii ki. Oo, barondalar. Baronun çevresinde geziniyorlar. Şimdi bota gideceğim. Işınlarım var. Herkes topta savaşırken ben de bottaki kuleyi almayı düşünüyorum. Burayı aldım. Sonra devam edeceğim. Şoka bana vuruyor. Neyse kulemizi de aldık. Tekrar gold'umuz geldi. Her kule aldığımızda gold geliyor. Kule almak çok önemli o yüzden. Minyon almak kadar kule almak da önemli. Şurada Atakan çıkıyor ya. Bu Atakanları almak da çok önemli arkadaşlar. Şu gülleri, papatyaları, çiçekleri kestikçe. Mesela ben 9 tane kesmişim. Kanlı yaprak. XP ve kuvvet veriyor Atakan aldıktan sonra. Büyü nüfuzu veren gölge alev kaldı son. Büyü nüfuzu itemi. Moral var lan. Moral alalım önce. Ejder de gitti. Geçmiş olsun.
Ne kadar dirayetli olurmuş her.
Neyse bu maçı kazanırız ya. 13-26. Onlar orada savaşırken ben de middeki farmı alayım.
Son 2, 8, 3, 4, 8.
Şako gel buraya, keseceğim seni. Neyse bizimkiler kesti. Yasuo! Yasu ne yapıyorsun Yasu? Yasu neler yapıyor? Öl lan Yasu. <laughs> Çok yazık oldu ya Yasu'ya. Yasu ne oldu?
Şimdi hep burada kalıyorum. Yetenek hızı mı alayım? Yoksa 45 yetenek gücü mü alayım? 45 yetenek aldım. Tamam 4-10. Tamam 8-7. Seni kestim. Işınlanıma 90 saniye var. Lee Sin kör herhalde gerçekten. Mid'de kavga var. Geliyorum. Helal lan size. Bitti maç. Geçmiş olsun beyler. YouTube'a ilk videomu da atayım böylelikle. Şu maç bitsin. Shaco burada geziyor. Arkaya mantarımı gönderdim. O kadar zehrim geç bitiyor ki. Hala kule bana vuruyor. Ya. Vayne gitme. Gelsene Vayne. Yasuo full canla B atmaya çalışıyor. O orada takılsın, ben şu kill'i bir alayım. Burada yarı canla indirdiğimiz bir kule var arkadaşlar.
Sonunda yıkıldı.
Oo, Rammus varmış takımda. Karşı takımda Rammus varmış. Abi şuna gelsenize ya.
Bu yüzden
Bizim takım noob ama. Nihayet. Hay duvarına senin. Yasu ne oldu Yasu? Bunu da aldık. Yardım edelim arkadaşımıza. Gerek kalmadı. Evet. Kuleleri hepsini alıyoruz.
B atıyor bizimkiler. Shaco bir şeyler yapmaya çalışıyor. 0-11-0-9 oynuyor lan İre. <clears throat> Rammus çok kötüsün ya. Beni kesersin zaten de. Kesemedi lan. Harbi kesemedi. Neyse Yasuo keser o zaman ya. O da kesemedi. Köpek gibi koşuyorum. Of, bir ejder alırız. 3800 gold'um var. Ben B atayım. Şu farmı da alıp öyle B atayım.
Kristal izcisi sadece bir isim değil, bir yaşam tarzı. Ne var ne yok?
Evet, gölge aleve sıra yeni geldi. 2000. Baron alıp bitirelim. Vayne öldü herhalde. Yanlışa vuruyorsa. Helal lan. Ben keseceğim, ben keseceğim.
Bugün güzel geçecek. Hissedebiliyorum.
Baron alalım, baron. Barona gel. Barona gelin. Baron'u da aldık. Oyun bizde artık. Geçmiş olsun. Bir de yetenek alalım. Büyücülük karışımı.
Her şeye hazırlıklı değilsen hiçbir şeye hazır olamazsın.
Yasuo gel. <laughs> Yasuo full item alamamış daha. 8-9 oynuyor hala. Kimseyi kesemedin mi? Benden başka. Herkes gelse oyunu bitireceğiz ama gelmiyorlar. Z orada kedi medi kesiyor, bir şeyler yapıyor. Öldüm lan. Oy. Neyse bu kadar olsun. Kapatayım, çok oldu. 29 dakika. Herkese selamlar. Ben Kick'ten OZYUZUNN. Beni OZYUZUNN nickinden bulabilirsiniz. Takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.